Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hoş minik bir çalışma yapacağız. Yine naylon iplerimizi kullanacağız arkadaşlar bu şekilde. Bunda naylon yazmıyor. Pınar diye yazmışlar. Şunda vardı sanırım. Bunlar naylon iplik arkadaşlar. Oya yaptığımız, iğne oyası ya da tığ oyası yaptığımız iplerden. Ben artık bunlarla çok iğne oyası yapmıyorum. Elimde de bayağıca birikmiş. Sizin de elinizde eğer bu tip iplerden varsa bunları değerlendirebileceğiniz bir proje yapıyoruz arkadaşlar. Tabii siz bu projeleri isterseniz farklı iplerle de yapabilirsiniz. Şimdi mor tonlarım var arkadaşlar bugün. Bir de yeşilim var. Bir de açık sarı, krem rengi gibi bir ipim var. Ondan sonra böyle bir toka aparatım var. Ondan sonra işlemek için iğnem var. İşleme iğnesi. Nakış makasım, çakmağım, 1.3 milimetre tığım. Böyle bir yapıştırıcım var arkadaşlar. Bir parça ince keçem var arkadaşlar. Ve makasım var, büyük makasım. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu ipim tek katlı bu şekilde, bu masuralardaki hali böyle. Ben bunu 4 tanesini bir araya getiriyorum. 4 katlı yapıyorum arkadaşlar. Biraz daha kalınlaştırıyorum. İnce çalışmak çok zor oluyor bu ipleri. Tabii o şekilde de kullanabilirsiniz isterseniz. Şöyle bir başlangıç halkası yapıyorum. Kapatıyorum burayı. Bu başlangıç düğümüm arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çekiyorum. Daha sonra bir zincir daha çekiyorum. 15. zincirime batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. İki tane yapıyorum aynı yere arkadaşlar. Daha sonra yandakine geçiyorum. Bir tane sık iğne. Diğerine geçiyorum. Bir tane sık iğne. Bir diğerine. Şimdi başa kadar geleceğim bu şekilde birer tane sık iğne yaparak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başa kadar geldim. En son ilk baştaki zincirime batıyorum. 1. Yine aynı yere batıyorum. 2. Yine aynı yere batıyorum. 3 tane sık iğne yapıyorum buraya.
Daha sonra ipim de bu şekilde duruyor. Bakın bir sonrakine geçiyorum. Şu yaptığım sık iğnenin olduğu yere batıyorum. Yine bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra diğerine geçiyorum. Aynı yere batıyorum. İpi de arada tutuyorum. Yine sık iğneler yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın başına yaklaşırken iplerimi kesiyorum buradan. Ve yapıştırıyorum buraya. Şimdi tekrar başa kadar geleceğim. Bir tane kaldı sanırım. Şimdi bir tane daha yapıyorum sık iğnemi. İlk başladığım yere, ilk yaptığım yere bir tane daha batıyorum. Şurası arkadaşlar ilk başlangıç yerim. Oraya da batıyorum. Şimdi burada da 3 tane sık iğne oldu. Burada da 3 tane sık iğne oldu. 2 tane önceden yapmıştım. Bir tane de şimdi yaptım. Daha sonra ilk bir zincir yapmıştım. Oraya batarak kaydırmalı ilmek yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra yandaki ilmeğin tepesine geliyorum. Yine bir, iki tane sık iğne yapıyorum buraya da. Yani 4 tane sık iğnem oldu bu köşede arkadaşlar şimdi. Şimdi diğerlerine birer tane batarak gidiyorum.
Şimdi baştaki 3 tane olan yere kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, şurada aynı yere 3 tane yapmıştım. Oraya kadar geldim. Birincisine batıyorum. 1, 2. İkinciye geçiyorum. 1. Yine aynı yere bir tane daha. Yani bu 3 tane ilmeğin üzerine 6 tane yapıyorum arkadaşlar. Dönüş kısmına. Sonra başa kadar geleceğim yine arkadaşlar. Ama buradaki son ilmeğim vardı. Gözün içine battım. Ona batmayacağım. Oraya kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki en son ilmeğin üstüne kadar geldim. En son ilmeğim bu arkadaşlar. Bir, ona da 2 tane batıyorum. Şurası kaydırmalı ilmek. Ona batmıyorum. Sonra yine karşıya batıp bir zincir yaptığım yere batıp kaydırmalı ilmek yapıyorum. Yani 2 tane burada, 4 tane de burada var dönüşte. Burada 6 tane ilmeğim var. Şimdi buradaki 2 tane duruyor. Bir zincir yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Bir daha aynı yere batıyorum. Yandaki ilmeğe geçiyorum. 1, 2 tane batıyorum aynı yere. Diğerine geçiyorum. 1, 2. 3 tanesini de arttırmış oldum. 6 tane ilmek yaptım. Yine gidiyorum. İleriye doğru şuraya gelince tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi burada dönüşte yaptığım 6 tane ilmeğim vardı. Onlara geliyorum şu 3 ilmeğin üstünde. Şimdi birincisine normal bir tane yapıyorum. İkinciye 1, 2 tane. Üçüncüye de 2 tane. Yani şimdi burada 4 tanesinin üzerine 8 tane ilmek yapacağım. 1, 2. Yine 1 ve 2. Şimdi 6 tane olduğu için bir tane burada normal yaptım. Bir de burada yapınca köşeyi dönmüş oldum arkadaşlar. 6 tanenin 4 tanesine arttırma yapıp 8 tane ilmek yaptım. Şimdi şuraya gelince tekrar anlatacağım sondan 2 ilmek kalınca. Evet arkadaşlar, bakın 2 tane ilmeğim kaldı burada.
Birincisine normal bir tane yapıyorum. İkinciye bir, iki tane yapıyorum. Sonra yandakine geçip kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Bakın oval bir görüntü oluyor. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Aynı yere battım. Bir, yine aynı yere bir tane daha, iki tane yaptım. Yandakine geçtim. 1, 2. Yine 4 tanesinde, burada 4 tanesinde bu sefer artık 1, 2, üçüncüde iki çift battım. Dördüncüye de 1, 2 tane yapıyorum. Burada orta kısımda yine 4 tanesinde 2 tane arttıracağım. 2 tane bırakıyorum arttırma yerimden. Oraya gelince tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, burada arttırdığım yer var, bak belli oluyor burada. Oradaki ilk 2 taneyi örüyorum. İlk 2 ilmeğimi. Sonra yine 4 tane arttırıyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 4 ilmeği 8 ilmeğe çıkartmış oldum burada. Şimdi başa kadar dümdüz geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi artık arttırma yapmıyorum. Normal burada düz bitiriyorum sıramı birer kere batarak ve ilk yaptığım zincirin olduğu yere batıp kaydırmalı ilmekle kapatıyorum. Şimdi bu sırada artık arkadaşlar hiç arttırma yapmayacağım. Hepsine birer kere batıyorum. Bir sıra sık iğne dolanacağım buraya. Birer kere batarak. Başa kadar geleceğim bu şekilde. 1 1 1 1 1 şeklinde. Evet arkadaşlar, şimdi yine sıranın sonuna kadar geldim aynı şekilde. İlk ilmeğime baktım, kaydırmalı ilmekle kapattım. Bakın bu şekilde oval bir şekil oluşturdum. Tokama uygun olacak şekilde. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir önceki ilmeğime geliyorum. Çekiyorum geriye doğru.
Sonra bir önceki ilmeğe geliyorum. Tekrar çekiyorum. Bir önceki ilmeğe, yine bir önceki ilmeğe, geriye doğru gidiyorum arkadaşlar bu sırada. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başa kadar geldim ve ilk ilmeği battığım yere batıyorum. Kaydırmalı ilmekle bitiriyorum. Daha sonra ipimi kesiyorum burada. Paylı bir şekilde. İğneme takıyorum. Şimdi bu şekilde alttaki kısımlardan geçirerek ipimin ucunu saklıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan tekrar kesip yapıştırıyorum buraya. Evet arkadaşlar, bu şekilde taban kısmını yapmış olduk işimizin. Evet arkadaşlar, bu parçayı hazırladık bu şekilde. Şimdi işlemeye geçiyoruz artık. Yeşil ipimden alıyorum. İki katlı. Bakın şöyle ikiye katladım. Onu geçiriyorum. Şu şekilde 4 kat yapıyorum arkadaşlar. Kesiyorum 4 katımı. Sonra işimin ters tarafına geliyorum.
Şu arka kısmından tutturarak bağlıyorum. Yüze dönüyorum. Şimdi şu başlangıç kısmı, döndüğüm kısımlar vardı. Burası şuraya gelmiş, fark etmez. Şimdi şu şekilde tam ortadan çıkıyorum. Daha sonra biraz ileriye batıyorum. Sonra geriye doğru geliyorum. Sap işi tekniğiyle dal işliyorum buraya. Bunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz şekil olarak arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yapacağım ben. Evet. Daha sonra şuraya batıp bitireceğim. Buraya bir lavanta çiçeğinin yaprağı gibi yaptım. Sonra tekrar geliyorum buraya. Farklı çiçekler işleyebilirsiniz. Ben bugün lavanta işleyeceğim arkadaşlar. İleriye batıyorum. Ortasından geriye çıkıyorum. Biraz yukarıya. Biraz yukarıya. Daha yukarıya çıkıp şu şekilde iki tane yaprak işledim. Şimdi aynı şekilde yaparak 3 tane de dal işleyeceğim arkadaşlar. Bir tane uzun şuraya kadar, bir tane buraya, bir tane de buraya, 3 tane dal işleyeceğim. Evet arkadaşlar, 3 tane dal, 2 de yaprak şeklinde işledim burayı. Şimdi tersine geçiyorum. Düğüm atıyorum ve ipimi kesiyorum. Yakarak buraya yapıştırıyorum. Şu alt kısmını da keseceğim artık. Burayı da yapıştırdım. Şimdi mor iplerimi takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi mor iplerimi ikisinden de birer tane aldım. İki tane, bir ondan bir ondan. Sonra yine 4 katlı yapıyorum ve kesiyorum. Ebruli bir ip oluşturdum böylelikle arkadaşlar. Şimdi yine arkadan tutturuyorum.
Şuradan çekeceğim bunların fazlalıklarını. Yine keseyim hemen. Yapıştırdım. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Kumaşımın düz tarafına işlememi. Hemen bu kısma geliyorum arkadaşlar. Şimdi şu şekilde tutuyorum elimle. Bu da papatya işi arkadaşlar. Bu şekilde bir papatya işi yapıyorum. Sonra tekrar dibine batıyorum. Bu şekilde bir yaprak oluşturdum. Şimdi bir tane daha yapacağım aynı şekilde. Şu şekilde tutuyorum elimle. Buradan batıyorum. Biraz ileriden çıkıyorum. Sıkı olduğu için biraz zor çıkılıyor arkadaşlar. Şimdi şu şekilde tutup çekiyorum. Düzelttikten sonra yine dibine doğru batıyorum dış taraftan. Yaprağımı işledim. Sonra biraz yukarıdan çıkıyorum. Geriye batıyorum. Bu da ortasının dalı oldu. Şimdi hemen bir tane daha yaprak yapacağım buraya. Pardon. Yanlış yerden çıktım. Şuradan çıkacağım. Şu şekilde tutuyorum. Aynı yere batıyorum. İleriden çıkıyorum. Yaprağımı yapıyorum. Tekrar dış taraftan dibine batıyorum. Daha sonra yine aynı şekilde yaprağımı çalışıyorum.
Bunların esneklikleri farklı herhalde, farklı markaların. Onun için biraz toparlanabiliyor bazı yerlerde. Sonra tekrar batıp yaprağımı oluşturuyorum. Sonra ortadan çıkıyorum. Aşağıya inerek ortadakini de yapıyorum. Şimdi burada iki tane yaptım bundan. Buraya bir tane yapacağım arkadaşlar. Buna da 3 tane yapacağım. Şimdi bu şekilde çalışarak tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde lavanta çiçeklerimizi işlemiş olduk. Çok hoş oldu. Tabi bunu başka yerlere de işleyebilirsiniz. Bebek kıyafetlerine, masa örtülerinize. Şimdi yapışkanımı alıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde tokam var. Şu kısmına sürüyorum. Şu keçemi yapıştırıyorum buraya. Daha sonra diğer tarafına da sürüyorum. Ve yapıştırıyorum. Sonra buradan hafif paylı bir şekilde kesiyorum. Daha sonra da bunun üzerine yapışkanımı sürüyorum. Sıcak silikon da kullanabilirsiniz ya da başka yapıştırıcılar kullanabilirsiniz bu işlem için. Bu parçamı diğer parçamın üzerine yapıştırıyorum. Böylelikle alt kısmı temiz oluyor işimizin. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıştırıyorum. Açtığımız zaman da bu şekilde oluyor. Kapattığımızda da bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde tokamızı tamamlamış olduk. Hem evdeki parça naylon iplerimizi de değerlendirmiş olduk. Hoş da oldu. Parlak bir görüntüsü oldu arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Hemen yapıştırıcımı kapattım. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.